Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Arslan. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Sulu boya videolarımıza yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda da bir sulu boya çalışması yapacağız. Göz çalışması olacak bu çalışma. Yine portre çalışmalarına da ilerleyen aşamalarda geçeceğiz. Aşama aşama şimdi göz çalışırız. Bir sonraki videoda saç çalışabiliriz veya farklı çalışmalar yapabiliriz. Ardından portre ve ardından yine figür çalışmalarına geçeceğiz. Yine bu sizlerden gelen istekler doğrultusunda planladığım bir video serisi olacak. Sulu boya videolarını bu şekilde devam edeceğiz. Ardından yine farklı tekniklerde çalışmalara devam ederiz. Sizler de mutlaka yorumlara yazın hangi teknikte veya hangi konuları çalışmamı istediğinizi. Yine ona göre planlamamı yapacağım ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. Siz de çalışacağım görseli şu anda sağ üst köşede görüyorsunuz. Bu görselin sulu boya çalışmasını yapacağız. Yine vakit kaybetmeyelim, çalışmamıza geçelim. Öncelikle kağıdımızı yine daha önce yaptığımız gibi masaya sabitledik. Yanlardan kağıt bant kullandık. Ardından çizimimizi, deseni yine kağıt üzerine çıkarıyoruz. Bu bölüm önemli. Eğer deseni ne kadar doğru, sorunsuz çıkarırsak çalışmamızı yaparken bize o kadar rahatlık, kolaylık sağlayacaktır. Ben kaşı biraz daha farklı yaptım. Bakın şu anda siz de görüyorsunuz. Fotoğraftaki kaş yapısı, o kaşın şekli bana çok doğal gelmedi. Dolayısıyla ben de biraz daha değiştirmek istedim. Biraz daha oval şeklinde yaptım. Çalışmama bu şekilde devam edeceğim. Siz de yine çalışmalarınızda sizin gözünüze hoş gözükmeyen veya daha farklı yapmak istediğiniz noktaları tabii ki kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Sonuçta özgürsünüz. Evet, eskizimizi çizdik, çizimimizi tamamladık. Ardından boyamaya geçiyoruz. Boyamayı yaparken sulu boyada kat kat boyama yapıyorduk. Önce açık bir tonla alttaki boyamayı yapıyoruz. İlk katman boyamasını yapıyoruz. Yani direkt koyu rengi o fotoğrafta, referans fotoğrafta gördüğümüz rengi olduğu gibi oraya sürmüyoruz. Bir kat açık bir ton yapıyoruz. Üzerine bir kat bir ton daha yapıyoruz. Üst üste bindirerek gittiğimiz zaman daha sağlıklı olacak. Neden? Çünkü eğer direkt koyu ton yaparsak bunun geri dönüşü yok. Ama açık tonlarla üst üste katman katman gidersek daha kontrollü olur bizim için.
Dolayısıyla bu şekilde önce açık tonlar üzerine kat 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 koyu tonlar yapıyoruz. Burada ten renkleri önemli. Bunu yaparken hangi boyaları kullandım? Açık kahverengi. Belki bir miktarda o açık kahverengiyi kırmızı karıştırdım ama kırmızı tabii daha az miktarda, kahverengi yoğun. Daha doğrusu açık kahverengi de değil. Şimdi kahverengiyi alıyoruz ama bol su kullandığımız için o zaten açık kahverengi oluyor. Yani kahverengi, elimizde açık kahverengi yok veya kahverengiyi açmak için beyaz boya kullanmıyoruz. Suyu bol kullanırsak zaten az pigment olacağı için tabii ki açık renk olacak. Önce gölgelerin yoğun olduğu bölümleri yapıyoruz. Bu arada kağıdım kırışmaya başladı. Yine bir gaflete düştüm ve 200 gramlık kağıt kullandım. Mümkünse varsa elinizde 300 gramdan aşağı kağıt kullanmayın. Bu arada videonun bir bölümü kayıt yeri durdu. O yüzden birden koyu bir ton geldi üstüne. Siz de fark etmişsinizdir. Orada kayıt durduğu için maalesef ona bir şey yapamadım. Ben kayıt devam ediyor zannettim ama devam ederken ne yaptım o arada, o boşlukta üst üste yine kat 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 boyaları sürdüm. Böylece koyu tonlar oluşmaya başladı. Şimdi kat kat boyama yaparken de şunu yapıyorum. İlk kat boyamayı yaptım. Oldu. Kurumasını bekliyorum. Kurumazsa hızlı kurumasını istiyorsanız fön makinesi, saç kurutma makinesi kullanabilirsiniz demiştim daha önceki videolarda. Aynı şekilde kurutup üzerine tekrar bir kat daha yaparsınız. Kurutup yine bir kat daha yaparsınız. Şimdi bakın o alt kat boyamaları yaptım, bitirdim. Şimdi üzerine artık daha detaylı yerlere geçiyorum. İşte kirpikler, kaşlar, göz bebeğindeki detaylar. Mesela bakın gözün o üst kısmına düşen bir parlama var. O parlamanın olduğu yer çok önemli. Gözde o gerçekçi saydam, o gözün o saydam yapısının hissini vermek istiyorsanız bu gözün üzerine düşen o ışıktan dolayı oluşan parlamayı mutlaka yapacaksınız. O daha gerçekçi ve doğal gözükmesini sağlayacaktır. O gözün o saydam yapısının hissetmemizi sağlayacaktır. Göz bebeğinin olduğu bölümde de mavi renkler kullandım. Çok açık mavi, çok az miktarda mavi kullandım. Yine o da göz bebeğinin direkt beyaz renkte bırakmıyoruz orayı. Mavi veya gri de kullanabiliriz. Çok açık bir şekilde gri renkte kullanabiliriz. Bulunduğu ortama bağlı. Genelde eğer dışarıda açık hava bir ortamdaysak o gökyüzünden yansıyan bir mavilik olacaktır. O yüzden göz Gözün beyaz kısmı bu şekilde mavi oluyor. Ama kapalı bir ortamdaysa, ışık, farklı ışık kaynakları varsa gri de yapabilirsiniz. Yine göz pınarının oradan içeri doğru gelen o göz pınarındaki o pembe kızıllıktan dolayı yine gözün beyazına yansıyan bir pembelik var. Onu da yaparsınız. Yine o da güzel, doğal bir görüntü katar. Kaşları yaparken ince bir fırça kullandım. Alt katmanda genel boyamasını yaparken daha kalın 10 numara ve 14 numara kalın fırçalar kullandım. Ama şimdi göz üzerindeki o kaşların tellerini yaparken kılları 0 numara fırça kullanıyorum. İnce fırça. Daha kalın fırça da kullanılabilir. Daha ince de kullanılabilir ama o büyük deminki yüzeye kullandığımız kalın fırçayı o bölümde kullanmıyoruz. Kaş genel itibariyle yapısı bitti. Fotoğraftaki gibi yapmadım. Siz de fark ettiyseniz yukarıdan aşağı doğru inen kaş kılları da telleri de yapmaya çalıştım. Bir kirpiğin gözün üzerine düşen bir yansıması oluyor. Onu da yine göz bebeğindeki o gözün renkli kısmındaki o ışık yansımasının üzerine aşağı doğru düşen yansıması var. Bu da güzel bir etki yapıyor. Bunu da atlamayın. Böyle detaylı büyük ebatta göz çalışması yaparken tabii ki. Ama portre çalışmalarında, küçük çalışmalarda yaparken gözde bu kadar detaya inmiyoruz. Gözün genel yapısını gölge ışık oyunlarıyla vermeye çalışıyoruz. Evet, son küçük detaylar, küçük yansıma yapan yerler, gölgelerin tonlamalarını yapıyoruz. Yine eksik kalan saç kılları veya kirpik kaş kılları, bunları yapıyoruz. Şimdi çalışmayı yaparken sürekli yine gözlemliyoruz. Uzaktan biraz daha geriden bakıyoruz. İşte fotoğrafla, referans fotoğrafla karşılaştırıyoruz. Zaten bitmiyor. Yani bir çalışma hiçbir zaman tam olarak bitti diyemeyiz ama bir yerde artık son vermemiz gerekiyor. Ben de burada son verdim çalışmaya. Şu an çalışmam burada bittim. Bu şekilde sulu boya bir göz çalışması yaptık. Sadece kağıttan memnun kalmadım. Çünkü yine ince kağıt kullandım ama artık kullanmayacağım. Belki kağıdın tamamı değil de ortada bir kısmını kullanırım. Bir sıkıntı olmaz diye düşündüm ama yine kırıştı, bu beni çalışırken de rahatsız ediyor. Çünkü kağıt kırıştıkça Boya, su sağa sola akıyor. Uygun değil. 200 gramlık sulu boya kağıtları, sulu boya kağıdı olarak satılan kağıtlardan almanızı tavsiye etmem. En az 300 gram, 400-500 gram da tabii ki hani bütçeye göre biraz pahalı olabilir. Varsa alın, kullanırsınız. Ama en az 300 gram olmasını tavsiye ediyorum sulu boya çalışmak için. Çalışmamız buraya kadardı. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Umarım güzel bir çalışma olmuştur. Eğer beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basın ve abone değilseniz de abone olun. Çok memnun olurum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.